Bu dörtlükte aşağıdaki ses olaylarından hangilerinin birden çok örneği vardır? Bence parçada ses olaylarını önce bulalım, sonra şıklara bakarız. Hani o bırakıp giderken seni bu öksüz tavrını takmayacaktın. Şimdi burada tavır, tavırın ne oldu? Bir hece düşmesi söz konusu. Takmayacaktın da şurada da ne var? Bir benzeşme var. Bakalım devamında da bunlardan bulabilecek miyiz? Alnına koyarken veda busemi, yüzüme bu türlü bakmayacaktın. Burada benzeşme iki tane şuradakiyle birlikte, bir de hece düşmesi ikincisi burada. Dolayısıyla hece düşmesinin ve ünsüz benzeşmesinin birden çok örneği var. Şıklara baktığımızda ise hece düşmesi ve benzeşme A şıkkında verilmiş. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünsüz yumuşaması kuralına aykırı bir sözcük kullanılmıştır? Yani normalde yumuşaması gereken P, Ç, T, K ünsüzlerinin ünlüyle başlayan ek almalarına rağmen yumuşamadıklarını göreceğiz. A şıkkında park sözcüğüne dikkat edelim. Parkın ilgi ekini aldı, ünlüyle başlayan bir ek aldı. Normalde bunun pargın şeklinde söylenmesi gerekiyordu. Ama bu park sözcüğü bu ünsüz yumuşaması kuralına bir aykırılık oluşturdu. Dolayısıyla A şıkkını işaretleyebiliriz. Bu dizelerde ünsüz benzeşmesi yani sertleşme görülen kaç sözcük kullanılmıştır? Hemen çizerek ilerleyelim. O beyaz bir kuştu, uzun kanatlı. Ardında ışıktan bir iz bıraktı. Bakın kuştu, ışıktan bıraktı. Bunlar T'ye dönüşmüş yani benzeşmiş. Yel gibi dağları aştı bir atlı, arada bir engin deniz ıraktı. Burada da benzeşme olduğunu gördük. 1, 2, 3, 4, 5 işlem hatası yapmadıysak doğru cevap Denizli olacak. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünsüz yumuşamasına uğramış sözcük yoktur? Yumuşama olan sözcükleri bulmaya çalışalım. A şıkkında konuşulanlardan çoğunun haberi yoktur. Şimdi burada çok sözcüğü bir ek alıyor, ünlüyle başlayan bir ek alıyor. Dolayısıyla yumuşak G'ye dönüşüyor. Burada çoğu sözcüğünde yumuşama olduğunu söyleyebiliriz. B şıkkında ağlarken yüzü kıpkırmızı olmuştu. Burada benzeşme var ama yumuşama arıyoruz. Dolayısıyla burada da ağlamakta bir yumuşama söz konusu değil. Burada herhangi bir yumuşama bulamadık. C şıkkında bir yudum daha içmek istiyorum dedi. Yudum sözcüğün kökü yutmaktır. Um yapım ekiyle birlikte yuduma dönüşür. Yani bir ne var? Yumuşama yudum sözcüğünde var. Bunu unutmamak gerekiyor. Bu tip sözcükler sorulabiliyor. Burada da bulduk.
D şıkkında gidip kardeşine haber vermelisin. Burada gitmek sözcüğü zarf fiil yapılmış ip ekiyle yine ne olmuş? T, D'ye dönüşmüş. Yani bir yumuşama söz konusu. E şıkkına baktığımızda bu iftiranın ucu bana da dokunuyor. Uç sözcüğü ünlüyle başlayan ek aldığında Ç, C'ye dönüştü, yani yumuşadı. Burada da bu sözcükte yumuşama var diyebiliriz. Aşağıdakilerin hangisinde her iki sözcükte de ünsüz değişimi yani yumuşama vardır? A şıkkında balık, balığa burada bir yumuşama var ama dağ sözcüğü zaten yumuşak bir ünsüzle bitiyor. Burada bir yumuşama yok. B şıkkında yağ yine yumuşak bir ünsüzle bitti. Yumuşak G ile bitti. Bir yumuşama yok. Yamaca sözcüğü Ç ile bitmişti. Ünlüyle başlayan kalıp C'ye dönüştü. Yamaç, yamaca burada var. C şıkkında adım sözcüğünün köküne dikkat edelim. Adım sözcüğünün kökü atmaktır. Atmaktan atım türetiriz. Burada T, D'ye dönüşür ve bir yumuşama vardır. Burada da kayıp olan hem hece düşmesi hem de ünlüyle başlayan bir sözcükle birleştiği için kayıp sözcüğünün P'si B'ye dönüşmüştür. Burada da bir yumuşama söz konusu. Her iki sözcükte de yumuşama var. Çok, çoğu az önce konuştuğumuz gibi burada K'nin yumuşak G'ye döndüğünü gördük. Ama T sözcüğü zaten yumuşak G ile biten bir sözcük, bir yumuşama yok. Yine bağ sözcüğü de yumuşak G ile bitiyor, bir yumuşama göremiyoruz. Ama dayandığında burada K'nin yumuşak G'ye dönüştüğünü, dık dik ekindeki son ünsüzün K'nin yumuşadığını görüyoruz.